Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nın beşinci mi? Galiba beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine kristal atacağız. Sonra savaşlar yapacağız. Arkadaşlar bugün çok bomba bir kristalimiz yok. Şuradan sadece şu kristal var. Premium kahraman kristali. Buradan dört yıldızlı gelme olasılığı çok düşük. Ha, bu aralar şanslı gidiyorum. Belki gelir, belki gelmez. Gelmezse de İnşallah yeni bir karakter gelir. O karakterden şey olur yani oynarız. Neden böyle açtım bilmiyorum. <laughs> Ne geldi? Hulk. İyidir. Kopya şampiyon var mı? Bir yıldızlar da varmış. <laughs> Hulk. Ay bu ne ya? Neyse. Bir yıldızlı Hulk ne? Parça kristallerden şimdi Premium kahraman kristalini alalım değil mi? Hiçbir beklentim yok. Yani dört yıldızlı gelmez bence. Bu kadar şans bana yeterdi bence. Bastım abi. Hadi bakalım. Abi bir kere daha ilerle ya. Yani ya. Ya bir kere daha niye ilerlemiyorsun ya? Ya bir kere daha ilerledin ya. Ya ne yaptın ya? <laughs> Ya niye ilerlemedin? Ya of ya. Ya bu şekilde olmaz ki ya. Of ya. Neyse arkadaşlar biz savaş yapalım. Ay şunların çıkardıklarına bak, benim çıkardıklarıma bak ya. Günlük kristallerden üç yıldızlı karapender çıkarmış, neyse. Oo, karşılıklı. Şuna girelim. Devam ediyoruz. Tamam, güçlendirmeleri yaparız. Abi sizin için. Bu arada arkadaşlar geçen bölümün yorumlarının altına hangi karakterlerle oynayayım yazmamışsınız. Yani onun için kendi kafama göre oynayacağım. Şunlarla dalayım mı? <laughs> Arkadaşlar bu videonun altına yazın bari. Bekliyorum yazmanızı.
İstediğiniz karakter varsa yazın. Kaptan Amerika'yı seçelim. Şimdi en güçlüsünü seçtim ha. Aralarında. Şöyle değiştirsek. Şöyle değiştirsek. Olmaz böyle. Bir de böyle. Tamam. Bence böyle iyi. Ama bak şimdi şu anda Korkus'un iki yıldızlı gelmiş adama. Bana üç yıldızlı geliyordu ama gelmedi ya. Of ya. Ya neden gelmiyor ya? Ya Kabam yapma ya. Arkadaşlar bu arada oyunun şeyi Kabam. Yani yapımcısı. Clash Royale mesela Supercell. Bunda Kabam. Ha bu şekilde olmaz ki ya. Abi şu da hep çıkıyor. <laughs> Her videoda çıkıyor. Diego Pool. O ne lan? <laughs> Deadpool'dan özenti. Adını yazmış sonra Pool yazmış. bin iki yüz beş ne alaka onu anlamadım. Neyse o <laughs> adamın şeyine laf etme bile, bizim şeyimize baksana. İsmimize. <laughs> Adamın ismi yani bence gayet normal. Biraz özenti de olsa benimkinden iyidir. <laughs> Abi ya iki bin beş yüzde ödül alacağız. iki bin dört yüz yirmi dokuzda kaldı ya. İki yıldızlı kahraman kristali alacağız. Onun iki yıldızlı çıkıyor arkadaşlar. Üç yıldızlı falan çıkmıyor. Mesela geçen bölümlerde mi ne? Üç yıldızlı açmıştım ya. Belki de geçen bölüm. <laughs> Abi parmağım kırılacak lan, basıyorum. Oğlum kaçtı. İthamkar Ronan. Hiç sevmem. Kötü karakter biliyorsunuz. Güm. Ödülümüzü alacağız. İki yıldızlı karakterimizi de alacağız. İki yıldızdan Kaptan Amerika gelsin. Ne bileyim canım istedi. <laughs> Kaptan Amerika istiyor canım. Kaptan Amerika'nın bir türü gelsin. Öyleyse bakın. Şuradaki Kaptan Amerika gelebilir mesela. Mesela. Ama ben yüzsüz Kaptan Amerika'yı istiyorum. Böyle robot gibi ya. Bana kaç kere dört yıldızlı gelecekti onun. An- siz anlarsınız ya. <laughs> Sonra kristal açalım. Sonra bölümümüzü bitiririz arkadaşlar. Şöyle dövelim ama Diego Pool'un Diego Pool bin iki yüz beşin Kaptan Amerika'sını. Abi korkuyorum. Arkadaşlar burada Kaptan Amerika'nın kalkanı çok iyi. <laughs> Kalkanı zaten biliyorsunuz da. Yani kalkan yapıyor ya, kalkanı böyle yüzünde tutuyor. İşte o bayağı etki ediyor yani normal karakterlere göre, benim bildiğim.
Abi şunu yaparak öldürmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar bunlar kolay rakipler. Bunlar ne ki? Bunlar bana vız gelir tırıs gider. <laughs> Çok eko kastım. Ve abi vereceğim mi bize iki yıldızlı kahraman kristalimizi? Kristal, kristal, I wanna k. Aa, bundan gelmiyor muydu? Bundan gelmiyordu değil mi? Neyse ya, çok da umurumda. <laughs> İki yıldızlı boş ver. İki yıldızlı ne alaka ya? Sıralama ödüllerini de veriyor. <laughs> Sıralama ödüllerinde aklımda kalmış arkadaşlar. Neyse. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Şuradan arkadaşlar bakın. Karakterleri bir daha göstereyim. Lütfen oynamamı istediğiniz karakterleri yazın. Ben oynarım. O zaman şuradan Anka kuşuyla kazanamamıştım, onunla oynayayım. Hani kazanamadım ya. <laughs> Ondan sonra da bölümü bitiririz. Ben bunu yenerim abi. Kazanma oranı yüzde yüz, benim yüzde seksen dokuz ama ben yenerim. Bakın çok iddialıyım, yenerim. Aha. Bizim yine bir özellik çıktı, o ne ya? Oha, bir yıldızlı mı? Adam bir yıldızlı örümcek adama bütün şeyleri basmış. Örümcek adam manyağı herhalde bu. Neyleri basmış? I S O sekizleri. Hepsini basmış. Abi. Neyse bir tane daha geldi. Gel üstüme. Hadi üç yıldızlısını yapalım. Ay vursana. Abi vur. Dolmuyor, vur. Ölmez değil mi? Eğer ölecek noktaya gelirse şey yaparım. Adam saldırmıyor ki yani, yüzde yüz kazanma oranı nasıl var bunun? Aha yaptım. Hiç görmedim çünkü bunu. Oha. Oha. Orada küllerinden doğan Anka yaptı. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorumlarınızı yazın. Özellikle hangi karakterlerle oynamamı istediğinizi yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.